Evet arkadaşlar. Arkadaşlar size bir haberim var arkadaşlar. beş Aralık'ta Kaf Dağı masalları geri dönüyor biliyorsunuz ki. yirmi bir yirmide başlayacak biliyorsunuz ki. Arkadaşlar Kaf Dağı masalları hiçbir zaman kaldırılmayacak. Hep durmuyor. Bakın arkadaşlar, bir de bir şey göstereyim mi arkadaşlar? Dördünde Kız Kulesi masalları artık yayından kaldırılıyor. Ve Kaf Dağı masalları geri dönüyor. Kaldırılması gerekenler: Eymen ile Çimen, Elif ve arkadaşları, El Feneri, Aybek, Çocuk Çuf, Niloya, Süper Tavşan Simon,
Tüketti. Size de öyle bir durum varsa mutlaka çocuğunuzun istediği telefonu alın.
İbi,
Gördün mü anneciğim haberi?
aman İbi kaldırılmasın.
Boş ver, sabah sabah Aşklar Dünyası'nı izleyeceğim.
Haydi, Belle ve Sebastian, Nils ve Uçan Kaz, Aslan'ın Deney Odası,
Ah on üç Pro Max. Bir evlattan daha mı kıymetli? Kalkın anneler. Kalkın çocuklarınızın istediği telefonu alın.
Kehribar ile Boncuk, Deniz ve Güneşir.
Alın ki vicdan azabından Şimdi öldüreceğim En uygun fiyata on üç Pro Max mi arıyorsun?
Zaten Vikingler çoktan kaldırıldı. Bu kadar.
Hadi kızını al ve Teknosa'ya gel.
Hafta sonuna da bakalım.
Yemek yapacağım, çocuklar çizgi filmi. Ya anne ben bıktım.
Buraya da bakalım.
Su verdi. Su.
Zaten Dedektif Raptor ve Sera çoktan kaldırıldı.
Red Bull çekme. Enerji içeceği içmiyorum ben.
Ekip Siberay, Taktik altı, Sagun.
Kahve içecek mi? Ben kahve tüketmiyorum abi.
Ya anne ben bıktım bu telefondan. Arkadaşlarım hepsi yenisini al. Hülya Mizgin replikleriymiş.
Kukla Stüdyosu.
Vi, vi. Orada kendisi bence çok sakin biri. Papatya çayı öneriyorum. Benimle konuşma.
Bu kadar.
Benimle konuşma. Pislik bunak seni.
Muhammed ne istiyor musun?
Efendim çok teşekkür ederim.
Ne?
Esen kalın dostlar, haydi görüşürüz.
Allah hepinizden razı olsun.